Ah Eminem, ah kıymalı pinem. Kavuşamıyoruz bizi kıymalı pidem, şekerparem. Kavuşamıyoruz Emine, Emine.
Al işte. Gamlı baykuşa bağlamış.
Oğlum sen burada böyle türkü söylersen kızı tabii vermezler sana. Ne bu halin?
Ah Savaş kardeş ben bitmişim ya. Barış ben yokum ya aslında. Ben Eminem bana bozuk atıyor. Zaten babamdan dolayı size de çok mahcup oldum. <laughs> Kendimi öldüreceğim lan ben. Atayım lan aşağı.
Dur, dur, dur. Ne öldürmesi oğlum? Hallederiz. Hallolur her şey.
Bırak arkadaş. Ne halledeceğiniz ya? Zaten sizin de yardım ettiğiniz yok. <laughs> Ne? Estağfurullah. Ana! Ne? Ne? Bırak heyecanlandım şimdi ya. <laughs> Yemin ediyorum. Estağfurullah. Hakikaten Zarife'yle evlenmeyi kabul ediyoruz mu lan?
Ya evlenmek demeyelim de ona. Birbirimizi tanımaya karar verdik. Gerisi kader kısmet bakalım.
Aynen oğlum. Arkadaşlık böyle bir şey. Seni kıracağımıza dişimizi kırarız.
Sevenleri kavuşturmak sevaptır Osman. Mutluluk sizin de hakkınız.
Allah! Elini öpeceğim, yerim. Yemin ediyorum vallahi öpeceğim, öpeceğim. Vallahi öpeceğim. Yemin ediyorum seni de öpeceğim Savaşçım. Allah razı olsun.
Bak kafa gitti. Zaten gidikti.
Savaş ya. Vallahi, vallahi öpeceğim ya.
Oğlum tamam lan, tamam oğlum, tamam lan.
Öpeceğim. Ulan Allah Allah. Öpeceğim. Bir kere daha öpeceğim. Bir dakika.
Ulan tamam dur tamam.
Öpüyorum. Vallahi öptüm ya. <laughs> Benim zaten şu kadar kafam var. Zaten gidiverdi, bu da gidiverdi. <laughs> Ya ben bir haftadır ne çekiyorum biliyor musun? Çok üzgünüm oğlum, ben bitmişim ya. Ben ama çok sevindim şimdi. <laughs> Bak, dileyin benden ne dilersiniz ha.
Zaman. Zaman diliyoruz Osman senden.
Ama benim de babam işte.
Hani diyoruz ki başımıza üşüşmesin ki baban, biz de işimize bakalım.
Yapacağız bir şekilde artık babama da. <laughs> Emine, Emine'ye müjdeli haberi veren de gelen ben. <laughs> Hadi bakalım. Bak çocuğum olsun yemin ediyorum. İkinizin adını koyacağım lan Savaş lan Barış. <laughs>
Ya Allah Allah. Baba ver hele şunu ya. Ver, ver. Haberleri izleyeceğim.
Ya ne var haberlerde? Bu var izleyecek.
Görmüyor musun dünyanın halini baba? Ya bunun neresinden ayarlanıyordu haberleri ayarlayıver.
Miyav.
Geldiğinde kulağı kesik kedi.
Miyav.
Hangi kedinin kuyruğuna bastılar acaba? Gözüm de görmüyor ki.
Etme entarisinin rengine yandım. Sana güzel haberler vereceğim ben.
Kimseleri de göremiyorum ki. Neyse ben bir kova su dökem de it uğursuz varsa gidiversin.
O iş tamam kırlangıcım. Oğlanlığın da göğnü varmış. Acık da olsa Zarife ablam da.
Sen mı diyorsun lan?
He, ben ne dedim sana? Osman Soylu bu işi çözer dedim. Demedim mi? Dedim mi demedim mi?
İçimde pırpır ediyor Osman. Yani biz kavuşacağız diye ablama kötülük etmiyoruz değil mi?
He, öyle deme Eminem. Sonuçta biz onun hayrına yapıyoruz. Zarife abla yaşlanana kadar yalnız mı kalacak? Biz ona yardım ediyoruz. Bir de Eminem böyle şeyler sevaptı. Yani Allah katında derler ki yuva kuranın yuvasını yaparlar derler. Derler, ben bilmiyorum derler.
E doğru diyorsun sonuçta. Bu da görücü usulü gibi bir şey.
Yani Zarife ablanın gözüne sokma usulü diyorum ben. <laughs>
Emine kız! Kime diyorum ben? Hadi git şimdi, işim var benim.
Ne işin var tatlı biberim ha?
Madem sen bu kadar çalışıyorsun, biz de boş duracak değiliz herhalde.
Kime diyorum ben?
Hadi git şimdi.
Ha gidiyorum.
Sağ Sultan duydu. Emine Hanımlar duymuyor. Kız bana bak. Emine. Bu ne lan? Baba!
Zarife! Ne oldu kızım?
Emine.
Ne oldu Emine'ye?
Emine gitmiş baba.
Ne? Nereye gitmiş?
Ne bu, mektup mu bu?
Okuyuver bakayım şunu. Oku kızım, oku, yüreğime inecek.
Babacığım, biliyorum ki ablam hiç evlenmeyecek. Sen de beni Osman'ıma hiç vermeyeceksin. Ben her gün sevdanın ateşiyle yanıyorum babam. Artık kuvvetim kalmadı bu acıya. Gidiyorum ben buralardan.
Bak bak gördün mü bak. Sevenleri kavuşturmazsan sonu böyle olacak işte. Bak bak senin o yüreğin beton beton.
Baba bir sus hele. Devam et kızım bakayım. Devam et.
Sen bu mektubu okuduğunda ben kendimi çoktan intihar etmiş olacağım.
Ne diyorsun kızım?
Belki de Sevda Tepesi'nden aşağı bırakmış olacağım.
Ne? Ne tepesi?
Sevda Tepesi.
Köyde öyle bir yer yok ki.
Ah benim kızım Emine. Ah benim dağ çiçeğim. Benim dağ.
Ay, ay baba gene bir şey.
Oğlum kalk, kalk kendine gel, kendine gel. Salih, kalk diyorum sana.
Dur bakayım. Baba yok bir şey.
Kalk, kalk, kalk.
Bir şey yok, bir şey yok. Yapma böyle. Sen Emine'yi bilmiyor musun? Ha? Gel bakayım.
Aha.
Ha? Ha? İyi geldi mi baba? Gözünü seveyim yapma öyle.
İyiyim kızım.
Ha?
İyiyim kızım.
İyi mi?
Azıcık içim geçiverdi. Ah benim kızım, ne ettin Emine sen?
Bir şey etmez o.
Ne?
Bir şey etmez baba.
Ah Emine. Emine? Dur. Otur kızım. Ah benim Eminem. Ah Eminem, ah Eminem benim. Seni Osman'a vermeyen dilim lal olaydı. Kafam kırılaydı da etmeseydim, kolum kırılsaydı da yapmasaydım.
Ah benim kardeşim ne yapar?
Ya! İşte ben gidince de böyle dövüneceğiniz. Oğlum gidelim isteyelim şu Fadime'yi elinden. Ha?
Ah benim Eminem, şimdi şu kapıdan giriverse, dese ki baba ben ölmedim dese, beni Osman'a ver dese vermez miyim? 40 gün 40 gece düğün kurarım.
Esra mı diyorsun baba?
Esah diyorum kızım.
Baba. Yani ben ölmediğimden ötürü Osman'a vereceğim mi beni?
Vereceğim kızım.
Baba.
Ah benim güzel kızım.
Ne zaman gelip istesinler beni?
Ne vakit gelsinler biliyor musun? Zarife ablan evlendikten sonra.
Evet, bir dakika, bir dakika. Ben de Fadime'mle evlendikten sonra.
Tabii tabii, hatta öyle olsun.
Ama kız ne ama? Dilimin, divanimin bunun ne olduğu belli değil ya.
Bak kızım Zarife, biliyorsun sen bu evin.
Evet biliyorum baba, ben bu evin direğiyim.
Hah, sen bu evin direğisin. Bu ikisine mukayyet olacaksın.
Olacağım.
Yoksa bir gün bana inmeyince.
Evet biliyorum baba, ben direğim.
Hadi benim direk kızım. Sana emanet ediyorum bunları. Siz göreceğiniz.
Esnaftan kendimi öldüren de o zaman görürsünüz siz işte.
La sus lan artık. İşin gücün şov yapmak ya. Ne yapıyorsun? Şov mu yapıyorsun yine? Yürü lan, fasulyeli ıslatacağım. Yürü fasulyeli ıslatacağım. Evi temizleyeceksin. Yerleri şey edeceksin. Her şeyi sen yapacaksın. Yürü bakayım.
Ben kendimi gerçekten gebertim de o zaman görün siz.
Gebert lan kendini. Gebert lan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.